Hap bağımlısı kişilerde bir takım değişiklikler dikkati çekmektedir. Etkileri ilacın dozuna, veriliş yoluna ve ortama göre farklılık gösterir. Başlangıçta his aldanışları ve hayaller yaratır. Ancak alım ilerledikçe kişi huysuzlaşır. Zarar en çok beyin ve sinir sistemine yöneliktir. Bu kişinin sağlıkları sık sık bozulur. Çok su içerler, kilo kaybı olur. Tahammülsüz ve kavgacı olurlar. Okul, iş başarıları düşer. Hızlı konuşma, hızlı düşünme gibi ajitasyon tabloları görülür. Tahammülsüzlük ve kavgacılık oluşabilir. Yalnız kalmayı tercih eder. Uyku düzenleri bozulur. Amfetaminler, ki bunlar kullanılan haplar en sık kamyon şoförleri, öğrenciler tarafından uyanık kalmak ve zihinsel etkinliği arttırmak amacıyla bazı kişiler tarafından da iştahı azaltmak üzere kullanılan ilaçlardır. Yan etkileri sinirlilik, endişe, dikkati toplamada zorlanma olarak karşımıza çıkar. Ecstasy hapının kullanımı ile birlikte vücudun su içmekle dahi tekrar düzelemeyecek kadar büyük ölçüde su kaybına uğradığını vurgulayan uzmanlar, bunun sonucunda kalp ve yüksek tansiyon sorunları, yüksek ateş ve şok etkileri, kalp ritminde bozukluklar ve merkezi krampların görüldüğünü belirtmektedirler.